Memo? Korktun mu dışarıdakilerden? Yoruldun mu? Bir sen kaldın terk etmeye. Sevmiyorlar beni Memo. Kimse yardım etmek istemiyor. Çürüyorum Memo. Tükeniyorum. Annemin resimlerini nasıl buluyorsun Münevver?
Halamın bu kadar güzel resim yaptığını bilmiyordum. Tebrik ederim halacığım.
Sağ ol Münevverciğim. Sen de nezaketinle, zerafetinle büyüledin beni. Babana benziyorsun. Dur bakayım. Gözler de annenden. Ah talihsiz yavrularım benim. Canlarım benim.
Anne, Münevver'in acısını tazeleme lütfen.
Annemle babam dünyanın en mükemmel insanlarıydı. Onları çok özlüyorum.
Allah sabırlar versin yavrum. Ben size bir kahve pişireyim.
Münevver, yaşadığın acıyı senden daha iyi kimse anlayamaz. Onları her zaman özleyeceksin. Ama hayata dört elle sarılmaktan başka çare yok.
Kendimi çok yalnız hissediyorum. Sanki büyük bir boşluğun içindeyim.
Nazım Hikmet ziyaretçim var.
Münevver, hayal görmüyorum değil mi? Hoş geldin.
Sana haber yolladım. İnanmadın mı?
İçeride her şey birbirine karışıyor. Burada zaman beklemekle geçiyor. Başka çare yok. Otursana.
İşte 10 senedir bu dört duvar içindeyim.
İyi buldum seni. Neler yapıyorsun?
Durmadan yazıyorum. Ne kadar lüzumsuz iş varsa yapıyorum. Mesela bak, şimdi de boncuklarla işlemeler yapıyorum. Bunu senin için yaptım.
Çok mersi.
Sen nasılsın? Kızın nasıl?
Kızım iyi. Büyüyor işte. Ama ben kötüyüm. Ayrılmaya karar verdik. Evliliğimiz yürümüyor.
Öyle mi? Üzüldüm. Kararın kat'i mi?
Bir itirafta bulunmaya geldim Nazım. Ben yalnız seni düşünüyorum.
Beni mi? Evet. Sersem gibi oldum, affedersin.
Geçen defa ziyaretine geldiğimizde yine tesirinde kaldım. Hatta seneler evvel genç kızkenki hislerimden pek bir farkı yoktu. Daha fazlaydı belki.
Münevver, kafam allak bullak oldu. Yaşlıyım. Üstelik mahkumum. Buradan ne zaman kurtulacağım belirsiz.
Bekleyeceğim.
Sana inanmak istiyorum.
Ne kadar bekleyeceğimin hakikaten bir önemi yok. Ben sadece seni düşündüğüm zaman huzurlu oluyorum.
Bak, seni Memo'yla tanıştırmayı unuttum. Benim can yoldaşım. İyi akşamlar. Piraye, neler oluyor? Anlatır mısın?
Anlatacak bir şey yok.
Lütfen. Çocuklar nerede?
Anneme gönderdim.
Yapma Piraye. Gene mi? Bıktım artık bu muhbirlerden.
Dul bir kadın olarak seni zora soktuğumun farkındayım.
O ne demek Piraye? Ben seni seviyorum.
Her seferinde aynı şeyi söylüyorsun.
Eğer sana yanlış şeyler aksettiriliyorsa ve sen de bunları eşeklik sayıyorsan... Özür dilerim.
Nazım.
Lütfen. Piraye. Yapma lütfen. Yapma karıcığım, yalvarırım. Affet beni.
Nazım kalkar mısın lütfen? Komik oluyorsun. Darülbedayi aktörleri gibisin.
Biz bir aileyiz. Lütfen kendimize de çocuklara da haksızlık etmeyelim. Onlar benim de yavrularım.
Hiç şüphesiz. Çocuklarıma babalarının vermediği her şeyi verdin. Ama Nazım...
Bir an önce nikah masasına oturalım.
Benim derdim nikah.
Lütfen. O zaman kimse dedikodu yapamayacak. Karım benim. Bu akşam, belki şimdi, şu dakika sen arkadan bıçaklandın bacım. Hem de ben bıçakladım seni. Kanım damlıyor ellerimde.